Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Uzun yani hiç çekmemiştim. Ay, bay bay. O yüzden şimdi çekiyoruz. Arkadaşım da yanımda değil ama telefonla konuşuyoruz. O da Clash Royale oynuyor. Eymen.
Ben şu anda oyuna girdim.
Şimdi bir tane maça gireceğiz.
Aa, PK kuleye vurdu.
Durun. Ya. Eymen.
Ne?
Abine söyle ben kulübün adını göstereceğim. Birisi yani birileri gelirse belki şey olabilir. Belki beni izleyenlerden birisi olabilir. O yüzden atmasın.
Ama
Tamam.
tamam. Amca hayır. Hadi çok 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 çok.
Ya Eymen, şu cadılara çok sinir oluyorum ya.
Ben şu anda cadı kullanıyorum.
Şu cadıya çok sinir oluyorum ya. Bak yine
Ölmüyor ki oğlum.
Eymen pardon, yanlışlıkla kapattım. Yanlışlıkla kapattım ya.
Bakalım. Haydi PK alırsın. Hadi bu haydut hadi. Hadi
Eymen, sende boss haydut mu var?
Evet, ben de bu haydut var.
Aynen. Etkinlik oynuyorsun değil mi?
Evet. Ne oynayacağım başka?
<laughs>
Oy boss haydut çok iyi vurdu la.
Ben de
Adam lan bu.
Legend Fire.
Ay ay ay.
Legend Fire.
Edik. Hemen ya cadı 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 cadı.
Cadı cadı oldum, seni bana buldum. Yeri hoşurmuş limanında. Adam kendi kulesine ateş topu attı Eymen. Alev topu işte. Boşu boşuna alev topu attı.
Tamam, bir şey olabilir. Hemen PK yapıştırdım. Bence oldu anne.
Hemen şuradan büyücüyü yapıştırıyorum. Tamam.
He.
Şuradan böyle korumaları yapıştırıyorum.
Tamam. Sonra şimdi buradan goblin fıçısını atıyorum. Tamam. Sonra buradan Pekka'yı koyuyorum. Tamam. Sonracıma buradan yavru ejderhayı koyuyorum. Tamam.
Uy, çok iyi.
Başka şimdi şey koyuyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Büyücü koyuyorum.
Kulemin canı 14.
Tamam. Şimdi domuz binicisi koyuyorum. Tamam. Şimdi goblin fıçısı atıyorum. Tamam. Zaten aldık kuleyi. Abi. Abi. Abi çok iyi destek. Tamam. Dandara diridin. 4 yazdı. Şövalye çıktı ya. Of. Abi abi. Abi Eymen.
Ne?
Bir savaş kazanırsam şu şeye geliyorum. Bekle söyleyeceğim. Lan şövalyeyi 9 seviye ne ara yaptım lan ben? Bak ne alıyorum söyleyeyim mi? Şu altın sandığı alıyorum. O şu altın sandığı almayı deneyeceğim.
İşte ben 10 kere aldım onu.
Eymen ben onu 10 kereden fazla almışımdım da bu özel yani güzel güzel şeyler veriyor. O yüzden seviyorum.
Ben biliyorum bunu.
Hemen şuradan Pekka ile başladık. Hemen şuradan Goblin fıçısını attık. Tamam. Hemen şuradan alev topunu bıraktık. Hop. Kolaydı. Hemen şuradan korumaları bırakıyoruz. Hemen şuradan elektro ruhu bırakıyoruz.
Defansif domuz bilinci. Domuz bincisi kuleye vuruyor.
Hemen şuradan domuz bincisini bırakacağım.
Neyse biz Pekka yapıştıralım.
Abi iskelet ordusu bence iyi değil mi?
Ya.
Ama iskelet ordusunun desteği koyayım mı?
Koyma.
Neden?
Bu.
Aynen. Hemen Pekka'yı engelleyebiliyor.
O oklava tek yiyor.
Ne?
O oklava tek yiyor.
Ya onu ben de biliyorum da. Yani
Tomruğu bile tek yiyor. İki kişilik
şu anda hiç kimse ok kullanmıyor burada bende.
kullanıyor.
Ama bende kullanmıyor şu anda.
Adamlar atıyor.
Ah sana, ah sana. Allah adam kuleyi alacak.
Boş yapacak.
Alma. Alma kuleyi. Alma. Aldı. Almıştı.
Hadi kulesini alacağız adamın. Ya hadi alacağız. Çok az kaldı. Aldık, güzel. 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 Hemen şuradan yavru ejderhayı bırakacağım. Of, oha, adam büyücü ve cadıyı koydu ya. Bekle. Bekle, hemen şuradan böyle bıraktım. Hemen şunu da böyle bıraktım. Çok saçma oldu. O bırakma. Oha oha, ben onu nasıl durdurayım? Ya adam hayvan gibi saldırı yaptı.
O iki çok iyi taktik yaptı.
Adam hayvan gibi saldırı yaptı. Almıştık. Hadi kulesini alırsam çok iyi olur. Ha, aldık mı? Alamadık. Puh.
Yine kazandı.
Ben bakalım kazanabilecek miyim? Kazanırsam mük olur. Kazanamazsam çok bok gibi olur. Ben şuradan Pekka'yı yerleştirdim. Ay, korumaları yerleştirdim. İşte aldım. Sen de benim kulemi alma lütfen. Al. Adam çok iyi saldırı yaptı. Ben barbarlar ben bunu nasıl engelleyebilirim? Ben bunu nasıl engelleyeceğim? Ben bunu nasıl engelleyeceğim? Of of of, adam hayvan gibi saldırı yaptı. Al. Ya of ya, tam kulesini alıyordum ya. Abi çok kötü oldu ya. Neyse, moral bozmak yok. Şimdi buraya giriyorum. Şunu alacağım.
Alım kulesini aldı.
Tamam mı? Şimdi şuradan tamam. Şimdi böyle yüksekten yüksekten saldıranları seçeceğim. Bunun evrimi var mı? Evrim olmayanları seçmeyeceğim. Bunun da yok. Bunun var mı? Bunun da yok.
Abi bu neydi?
Aga be.
Adam cadının evini aldı. Amca.
Villi Villi.
Hemen saldıralım, adamın yükü yok soktuk. Hemen korkma korkma.
Abi.
Hadi. Hadi.
Ya makoma makoma makoma.
Hemen şunu bırakıyoruz.
Adam üç taş çekti. Ben malım. Roketi, oy roketin güzelliğine gel. O ilk şeyi namlam yaptı. İşte. Şimdi ben pek atsam, arkasına cadının elini atsam, arkasına da boss atsam adam bir bok yapamaz.
Buraya da minyon sürüsü. Tamam. Şimdi biz böyle şeyleri düzenledik.
Şimdi ilk önce arkadan bir Pekka'ya başlayalım, tamam mı?
Şu iskelet ejderhasını çıkar.
Adam da tam mega şövalyenin
Hemen yerine yarasalar.
Cadının canını evrimini bile çok ya.
Yarasalar nerede?
Bir de arkasına o yine adamın evrimine var. Bir de bunun arkasına adam bir bok yapamayacak.
Yarasa, yarasa, çık ortaya yarasa. Ha, burada.
Çok iyisin Pekkacık. Hemen yavru ejder. O yavru ejderha çok iyi çalıştı. Çok iyisin yavru ejderha.
Şurada elektro ejderha.
Hadi.
Tamam. Şimdi savaşıyoruz.
Roket bile attım hadi.
Beyler, sence kazanır mıyız? Bütün karakterlerim yüksekten saldırıyor. Eymen, üçlü büyücü atabiliyorum.
Aa, ben de atabiliyorum.
Hani o üçlü büyücü vardı ya. Oha, onu atabiliyorum.
He. Ben de atabiliyorum.
Ama attım ve çok kötü oldu.
Hatta
Çok kötü attım yani.
oğlum ben onu 10 kere attım biliyorum.
Attım da çok kötü attım.
Hemen tomruk. Roket kaç vuruyor lan?
Oha!
300. Oy çok iyi roket. Hadi.
Oha, ben bunu nasıl durdurayım?
Ben Oo.
Ya adam, ben bunu nasıl durdurayım Allah aşkına ya?
Pekka yapıştırdım hem de evrimli.
Oh my god, ben bilmiyordum.
What the fuck?
Küfür etti. Küfür et.
<laughs>
Üçlü büyücü üçlüsünü koydum.
Bir bok yapamayacaklar.
Yo, her şeyi engelliyorlar.
İki cadının evrimini bile engelledi bende. Roket çevirmeye başlayacağım ben. Yoksa da.
Abi yok ya. Neyse, bugünlük denedik abi.
Hadi boss haydut.
Hadi. Hadi yarasala.
Hadi. Bir tane atla. Hadi bir tane daha. Bu bir tane.
Abi yok ya. Eymen, yüksekten karakterlerle savaş kazanılmıyor, imkansız.
Yo ben 10 kere kazandım. O çok iyi tomruk. Hadi bak. Son önümüzde bir tane şey kaldı hadi.
Şimdi istediğim karakterleri koyacağım.
Boss hadi. Yetiş roket. Yetiş yetiş ama bitti hadi.
Ya yanlışlıkla maça girdim ya.
Ve kazandım.
Of.
Ağlasın. Üstüm kaldı bacağıma. Kazandım kazandım. Sürpriz kaldım. Kazandım kazandım. Gitti olmadı.
Hadi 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 hadi. Yeter.
Ne?
Kazandım.
Tam ne yapayım?
Ay yeter, ben çok iyi bir şey açacağım.
Açma.
Aklıma 10 seviye oldu.
Ne yapabilirim? Arkadaşlar vallahi
Ben Elit boy boy senin kardeşini çıkardım.
Ne?
Kardeşini çıkardım oyundan. O çok iyi yani. Golem öldürdüm. Golem öldürdüm.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Belki yarın mı ne bir tane daha video çekerim öyle.
Ne oldu?
Durun bir. Hemen şuradan bir 3 büyücü üçlüsünü koyduk. Koyduk mu koyduk.
Evet ya.
Koyduk mu koyduk. Kime koyduk? Tabii ki de bak buna koyduk.
Hadi baba hadi. Oyuncak şaka ama.
Tadista, Quaresma Tadista, Quasilfa Tadista.
Pekka büyücü ölürsen benim şeyimi katılır.
Çıka, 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 çıka.
İyi değil, ben
Efendim.
Fıçıya ne yaptım söyleyeyim mi?
Ne?
Yıldızımı attım.
Tadista.
Ve bir tane bile vurmadı.
Tadista.
Ne diyor? Hadi vurma sesini alayım. Ama pek katlı. Evet.
Tadista. Quaresma Tadista.
Ben de attım. Arkasına bombacı attım.
Quasilfa Tadista.
Bir bok yapabildi. Pek de bok yapabildi ya.
Tadista. Quaresma Tadista.
Pekka bir bok yaptı oyunda.
Allah belanı vermesin.
Oo, Pekka sakin ol.
Oo, hocam sakin ol ya.
Ya Pekka
Hocam bu şaka mı?
ya amına koyayım ya.
Hocam bu şaka mı?
Amına koyayım ya.
Aa, küfür etti.
Sen de diyorum gerizekalı.
Ama küfür etti.
Hayır, onu yapacağım. Ben bir
Tadistas. Kukake kafatistan. Hayır, hayır, bir saniye. Kazandım ağla.
İskelet ordusuna.
Yudum attım.
What the hell? Küfür etti. Küfür etti baba. Anne küfür etti. Baba anne küfür etti.
Domuz beni gitti. Çalış azıcık senin ananı kocası. <laughs> Ben senin ananı kocası.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu sonu devamını
Hayır, hayır. <laughs> Adam domuz binicisi.
istiyorsanız like atmayı unutmayın, abone olmayı.
Domuz binicisi bizi önümden tuttu.
Hadi bay bay.